Merhaba gençler, yeniden beraberiz. Yeni bir videoda, yeni bir derste ısı ve sıcaklık konusunu işleyeceğiz. Hemen derse başlayalım. Evet, ısı sıcaklıkları farklı sistemler arasında transfer edilen enerjiymiş arkadaşlar. Şimdi burası çok çok kritik. Buradaki, bu sayfadaki her bir kelime, her bir cümleyle ilgili soru gelebilir arkadaşlar. Çok çok dikkat ediyoruz buraya. Transfer edilen enerji olduğunu söylemişiz bakın. Burası çok önemli. Yani bir aktarım, ısı transferi söz konusu olması gerekiyor. Isıdan bahsedebilmemiz için. Durağan durumdaki ısı alışverişi yapmayan, ısı alışverişi yapmayan, yani o anda durgun, herhangi bir transfer söz konusu değil. Böyle bir durumda olan cisimler için sistemlerin diyelim, sistemlerin ısılarından bahsedilemez diyeceğiz arkadaşlar. Neden bahsedemiyoruz? Çünkü transfer söz konusu değil. Yani bir durum fonksiyonu değil arkadaşlar ısı. Bir hareket, bir transfer, bir aktarım gerekiyor. Bu da sıcaklıkları farklı cisimler arasında oluyormuş. Onu da önemli bir şekilde söylemiş olalım. Devam ediyoruz. Isı nereden nereye doğru aktarılır? Şimdi hemen onu yazalım. Isı sıcak cisimden arkadaşlar soğuk cisme doğru aktarılır diyeceğiz. Transfer bu şekilde söz konusu olacak. X'in iki tane madde seçelim. X ve Y gibi. X'in ısısı Y'den büyüktür. İkinci bir cümle yazalım. X'in ısısı arttı. Y'nin ısısı azaldı. Böyle bir cümle kullandık. Üçüncü bir cümle yazalım. X ısı verdi. Y ısı aldı. Bu cümlelerden kaç tanesi doğru, kaç tanesi yanlış? Bakın buradaki kavramlar çok çok önemli. Buradaki kavram hatalarını üniversite sınavında sorabiliyorlar. Hangileri doğrudur, yanlıştır şeklinde. O yüzden biz de önemli bir şekilde üzerinde duruyoruz. O zaman yanlış olan cümleleri ilk önce söyleyelim. Isı bir durum fonksiyonu olmadığı için şu sürahideki suyun ısısı şu bardaktaki suyun ısısından büyüktür gibi cümleler kullanamıyoruz arkadaşlar. Isıdan sadece ve sadece ısı transferi olduğu zaman söz edebiliyoruz. Biri veriyor, biri alıyor. Ondan sonra ısıdan bir daha bahsetmiyoruz arkadaşlar. O zaman X'in ısısı Y'den büyüktür kelimesi yanlış bir cümledir arkadaşlar. Buna doğru diyemeyiz. Isı artan azalan bir şey de değildir arkadaşlar. O yüzden ikinci bilgi de yanlış. Ama o transfer söz konusu olduğunda, ısı alışverişi yapıldığında birisinin ısı vermesi, diğerinin de ısı alması ve sadece bu cisimlerin arasında ısı alışverişi varsa alınan ısı miktarında verilen ısı miktarına eşit olduğu bilgisi doğrudur arkadaşlar. O yüzden sadece ve sadece burada alttaki cümlenin doğru olduğunu söyleyeceğiz. Bunu da bu şekilde bilmiş olalım arkadaşlar. Önemli kelimeler, önemli cümleler. Bunların her biri birer soru olarak karşımıza gelebilir. Tekrar tekrar söylüyorum.
Geldik iç enerjiye. Şimdi iç enerjiyle ısı bazen karışabiliyor. Sistemi oluşturan moleküllerin kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamına iç enerji diyoruz. O halde bunu yazalım. İç enerji iki niceliğin toplamına eşitmiş. Birisi kinetik enerji, diğeri de potansiyel enerjiymiş. Peki maddenin hallerini düşündüğümüzde kinetik enerji neyle ilişkilidir? Potansiyel enerji neyle ilişkilidir? Şimdi bunu konuşacağız. Kinetik enerji arkadaşlar iki tane şeye bağlı. Birisi maddenin miktarına bağlı. Bir diğeri de sıcaklığa bağlı arkadaşlar. Çünkü sıcaklık moleküllerin hareketlenmesini, yani kinetik enerji kazanmasını sağlayan şey zaten. E burada kaç tane molekül varsa o kadar kinetik enerji toplamı olacağı için madde miktarı da önemli. Potansiyel enerji maddede neye bağlı dersek, bir tanesi gene miktar. Sonuçta ne kadar molekül olduğu önemli. Her birinin potansiyeli olacak çünkü. Bir diğeri de arkadaşlar hal durumudur. Yani katı mısın, sıvı mısın, gaz mısın? Peki hangisinin potansiyeli yüksektir aynı madde için? Hangi hal durumu? Katıdan sıvıya, sıvıdan da gaza geçişte arkadaşlar potansiyel enerjimiz artacaktır. Yani madde molekülleri arasındaki boşluk arttıkça potansiyel enerji artacaktır. Hareket etme meyili, e, akışkanlık hareketleri artmaya başlayacaktır arkadaşlar. Bu da potansiyel enerjinin artmasına sebep oluyor. Mesela burada bir örneklendirme yapalım. Bakın çok karıştırılan bir noktadan bahsedeceğim şimdi size. Şöyle bir kap. Yarı yüksekliğine kadar M kütleli burada otuz derecede suyumuz olsun. Bunun üstüne biz M kadar daha on derecede su ekleyelim. Acaba ben bunu eklediğimde eski suya göre, yani yarı yüksekliğinde olan suyun iç enerjisiyle tam dolduğunda yeni karışımın iç enerjisini kıyasladığımda nasıl bir sonuca ulaşacağım? Hangisinin iç enerjisi daha büyük? Bunu şöyle düşüneceğiz. İlk başta arkadaşlar kütlesi M kütleli olan otuz derecede bir suyumuz var. Yani otuz derece kinetik yüksek, M madde miktarı burada düşük. Madde miktarını doğrudan iki katına çıkarıyoruz. Sıcaklıkta on ile otuz arasında bir değerde buluşacak. Yani yirmi derecede buluşacağız. İlk sonucumuz sıcaklık değişimi yeni sıcaklığa baktığımızda otuz dereceden yirmi dereceye düştüğümüzde yarısına bile inmemiş bir sıcaklıktan bahsediyoruz. Zaten yarıdan bahsetmek için zaten kelvin değerlerinden konuşmak lazım ama burada ona bile geçsek yarıya düşmemiş bir kinetik enerji, dolayısıyla sıcaklıktan bahsediyoruz birim molekül adına. Ama madde miktarına baktığımız zaman arkadaşlar madde miktarı iki katına çıkmış oluyor. Hem de hem de madde miktarı arkadaşlar hem bu tarafta iki katına çıkmış oluyor, kinetik enerji olarak iki katına çıkmış oluyor. Hem de potansiyel enerjinin olduğu tarafta miktar iki katına çıkmış oluyor.
Ama sıcaklık yarıya bile düşmüyor arkadaşlar. Sıcaklıktaki değişim çok çok düşük. Hal değişmiyor zaten. Halle ilgili bir durum yok. O yüzden miktardaki artışlar sıcaklık düşüşüne göre çok daha fazla miktarda olduğu için bu sistemin iç enerjisinin artacağını söyleyeceğiz arkadaşlar. İç enerji artar. Burada bazı arkadaşlar şüpheye düşüyorlar. E hocam kinetik enerji azaldı, e potansiyel enerji de arttı. Acaba değişmiyor mu? Hani mekanik gibi düşünüyorlar ama bu öyle bir durum söz konusu değil. E, miktar hem potansiyel enerji hem de kinetik enerjiyi etkileyen bir faktör olduğu için zaten sisteme de dışarıdan bir şey ilave ettiğiniz zaman sıcaklığı düşük de olsa sizin iç enerjinizi arttıracaktır arkadaşlar. Burası çok çok önemliydi. Bunu lütfen aklımızda tutalım. Sıcaklık. Sistemin atom ve moleküllerinin kinetik enerjilerinin ortalamasına arkadaşlar sıcaklık diyoruz. Yani madde molekülleri hareketlendikçe kinetik enerji kazanıyor. Kinetik enerjimizin artması da sıcaklığın artması anlamına geliyor zaten. Şöyle bir şey yazsak. yirmi santigrat derecelik sıcaklık on santigrat derecenin iki katıdır. Doğru mudur? Hayır arkadaşlar, bu bir yanlış bilgidir. Ama yirmi Kelvin on Kelvin'in iki katı mıdır? Bu doğru bilgidir arkadaşlar. Neden? Çünkü sıcaklık değerlerini konuşurken ve katlarına bakarken ana birim yani S I birim sistemindeki Kelvin'e göre kıyaslama yapmamız gerekiyor. Çünkü siz buradaki yirmi dereceyi ve on dereceyi sıcaklık değerlerini Kelvin'e dönüştürdüğünüz zaman her birine iki yüz yetmiş üç eklemeniz lazım. O zaman burası iki yüz seksen üç Kelvin yapar. Burası da iki yüz doksan üç Kelvin yapar. E, iki yüz doksan üç Kelvin, iki yüz seksen üç Kelvin iki katı mıdır diye sormuş oluyorum ben size. O zaman buna doğru değil diyeceğiz. Bir de sıcaklıkla ilgili böyle bir şey olduğunu düşüneceğiz. Peki sıcaklığın ölçüm aleti nedir? Termometre ile ölçülür arkadaşlar. Peki. İlk sorumuzla başlıyoruz. Şimdi bu üç kavramla ilgili konuşacağız. Isı, iç enerji ve sıcaklık. Bir alüminyum külçenin sıcaklığı yirmi santigrat dereceden seksen santigrat dereceye çıkarılıyor. Yani sıcaklığımızı arttırmışız. Alüminyum külçedeki bu değişimle ilgili hangisi söylenemez diye sorulmuş arkadaşlar. Atomları hızlanır. Yani bu titreşim hareketinden bahsediyoruz burada. Doğru. Titreşim hareketleri hızlanmaya başlayacak. Atomlar arasındaki mesafe artar. Evet, genleşiyoruz. Genleşir zaten doğru. İç enerjisi azalır kelimesi yanlış. Çünkü dışarı, sisteme dışarıdan enerji vermezsem sıcaklığını arttıramazdım zaten. Dışarıdan ısı aldı. Doğru cevabımız Denizli olmuş oldu arkadaşlar. Isı, sıcaklık ve iç enerjiyle ilgili hangilerinin kesinlikle doğru olduğunu soruyor arkadaşlar. Bir maddenin iç enerjisi arttıkça sıcaklığı da artar demiş. Bu doğru olabilir arkadaşlar ama kesin değil. Neden? Ben bir sisteme ısı verdiğim zaman eğer hal değişim sıcaklığındaysa o madde, mesela katıysa ve sıfır santigrat derece ise, mesela buzsa, Erimeye başlayacak ve eridiği sıcaklık arkadaşlar değişmeyecektir. Çünkü hal değişimi olurken sıcaklık değişmez. Ama sistem dışarıdan ısı alır. Yani iç enerjisi artar. O yüzden buna kesin diyemeyeceğiz. Hal değişimi varsa sıcaklık değişmeyebilir arkadaşlar. Buna soru işareti koyduk. İkinci yargı, iç enerjileri farklı olan iki madde birbirine temas ettirilirse aralarında ısı alışverişi olur. Hayır. Çünkü olmayabilir. iki emlik bir su. Bir de emlik bir su olsun. M kadar suyumuz var. Sıcaklıkları da ikisinin on derece. M başına düşen kinetik enerjimiz, sıcaklığımız aynı olduğu için eşit. Ama bir tarafta iki M su var. O zaman iki M'in kinetiğinin daha fazla olması gerekecektir. Potansiyel enerjiler yine miktara bağlı olduğu için birine X birine Y dersem hem X'in potansiyeli arkadaşlar Y'nin potansiyelinden büyük, hem de X'in kinetiği arkadaşlar madde miktarı fazla olduğu için sıcaklık eşit de madde miktarı fazla olduğu için Y'nin kinetiğinden büyük arkadaşlar. Hem potansiyeli hem kinetiği büyük olan X'in iç enerjisi fazla. Ama aralarında ısı alışverişi olacak mı? Hayır. Neden? Sıcaklıkları eşit çünkü. Sıcaklıkları farklı olan cisimlerin arasında ısı alışverişi olur. O yüzden ikinci bilgiye de kesin bir şey söyleyemiyoruz. Soru işareti. Üçüncü yargıya geldik. Bir maddeyi oluşturan taneciklerin ortalama öteleme kinetik enerjileri arttıkça maddenin sıcaklığı da artar. Bu zaten sıcaklığın tanımı arkadaşlar. Sıcaklık arttıkça kinetik enerji artar ya da kinetik enerji arttıkça sıcaklık artar arkadaşlar. O yüzden üçüncü bilgi kesin doğru olacak. Cevabımız da yalnız üç olmuş olacak. Peki geldik termometrelere arkadaşlar. Termometreler üçe ayrılıyor. bir. Metal termometre. iki. Sıvılı termometre. üç. Gazlı termometre. Şimdi bunlar kullanım amacına yönelik olarak değişiklik gösteriyor. Mesela metal arkadaşlar dayanıklı olduğu için çok yüksek sıcaklıkların ölçümünde kullanıyoruz. Örnek olarak ne verebiliriz? Fabrika fırını mesela. Bu yüksek sıcaklığı ölçmek için kullanıyormuşuz. Sıvılı termometre bildiğimiz civalı ya da alkollü termometreler. Günlük hayat diyebiliriz. Günlük hayat olarak kullanılıyor. Ne olabilir? Ateş ölçer. Gerçi günümüzde sağlığı biraz tehdit ettiği için civalı termometreler artık ateş ölçer olarak çok kullanılmıyorlar. Daha çok dijital termometreler tercih ediliyor artık. İkincisi de hava sıcaklığı, yani meteoroloji. Bunlara örnek verebiliriz sıvılı termometreye. Bu arada kutuplarda civalı termometre kullanılamıyordu. Neden kullanılamıyordu? Çünkü civanın donma sıcaklığı eksi otuz dokuz santigrat derece olduğu için kutuplarda arkadaşlar sıcaklık bazen eksi kırk beş, eksi elli gibi derecelere gelebildiği için e, civa o sıcaklıkta donduğundan e, çok tercih edilmiyor. Alkollü termometre tercih ediliyor arkadaşlar. Onun donma noktası biraz daha düşük o yüzden. Gazlı termometre Nerede kullanılıyor? Hassas ölçüm arkadaşlar. Ölçüm. Peki hassas ölçüme nerede ihtiyaç duyuyoruz? Genellikle laboratuvar ortamlarında. Mesela bir deney yapacaksın. Sana o kullandığın maddenin tam sıcaklığı lazım. O zaman gazlı termometre tercih etmen lazım. Çünkü gaz halindeyken daha duyarlı olduğu için termometre çok hassas, çok ince değerler okuyabildiğiniz için. Çünkü en ufak bir sıcaklıkta hareket edecek gaz. Bu da daha ince değer okumanıza e, yarayacak. Hemen altına bununla ilgili bir örnek yapıyoruz şimdi. Sıcaklık ölçümü yapılacak madde ya da mekanlar ile termometre çeşitleri verilmiştir. Bunları eşleştiriniz gibi bir soru var karşımızda. Yoğurt mayalanacak süt. Bu günlük hayata giriyor arkadaşlar. O zaman sıvılı termometre kullanmanız lazım. Demir çelik fabrika fırını çok yüksek sıcaklıklar. O zaman metal termometre kullanmanız lazım. Eterin sıcaklığı alkol. E, deneysel bir ortamda e, bir deney yaptığımız belli. O zaman gazlı termometre kullanacağız. Sınıfın sıcaklığı günlük hayat veya hava sıcaklığı diyelim. Sıvılı termometreye gideceğiz. O zaman da cevabımız Denizli olacakmış arkadaşlar. Eşleştirme de bu şekilde olmuş oldu. Geldik sıcaklık ölçeklerine arkadaşlar. Kim onlar? Kelvin, Celsius ve Fahrenheit. Ana termometremiz, ana birimimiz S I'da da geçiyor zaten. Uluslararası birim sisteminde de sıcaklığın birimi Kelvin'dir arkadaşlar. O yüzden ana termometremiz Kelvin olacak. Suyun kaynama ve donma sıcaklığını bu Kelvin termometresi kaç gösteriyor dersek, Kelvin iki yüz yetmiş üç donma noktası, üç yüz yetmiş üçte kaynama noktası olarak okuyacak kendi derecelendirmesinde. Celsius bu bildiğimiz termometre, bizim kullandığımız sıfır yüz. Fahrenheit'te arkadaşlar otuz ikiye iki yüz on iki. Bu değerleri ezbere bilmekte fayda var. Peki hangisinin sıfır gösterdiği değer mutlak sıfır sıcaklığı olarak adlandırılır? Mutlak sıfır sıcaklığı arkadaşlar artık böyle maddenin hareketsizleştiği, kinetik enerjiyi gözleyemeyeceğimiz ve sıcaklığını ölçemeyeceğimiz sıcaklık değeri. Evrenin bile en ücra köşelerinin iki Kelvin, üç Kelvin, dört Kelvin civarlarında olduğu tahmin ediliyor arkadaşlar. Büyük patlamadan aldığı sıcaklıkla beraber merkezden uzaklaştıkça giderek soğudu, soğudu, soğudu ama hala en başta aldığı bir ısı olduğu için sıcaklığı sıfır Kelvin'e asla düşmediği kabul ediliyor evrenin arkadaşlar. O zaman mutlak sıfır sıcaklığımız arkadaşlar Kelvin termometresine ait bir sıcaklık, mutlak sıfır sıcaklığı. Şöyle yazalım. Buraya da mutlak sıfır diyelim. Bu sıcaklığın altındaki değerler, bunun altındaki değerler ölçülemiyor diyoruz arkadaşlar. Çünkü dediğimiz gibi kinetik enerji olmuyor, hareketsizleşiyor sistem. Dolayısıyla bize bir veri verecek e, sıcaklık değeri olmuyor. Celsius. Celsius'ta bu sıcaklık kaç santigrat dereceye karşılık gelir? E şimdi buradaki Kelvin'in aralığına baktığınız zaman arkadaşlar burada yüz derece aralığı var. Celsius'a baktığınız zaman da yine yüz derece ara-, aralığımız var. Eşit derecelendirilmiş bir termometre olduğu için her ikisi de Celsius'tan da aşağıya doğru kaç eksiltmemiz lazım? Gene iki yüz yetmiş üç eksilterek o sıcaklığa inmemiz lazım. O da eksi iki yüz yetmiş üç santigrat derece yapar. İşte buna da mutlak sıfır sıcaklığı diyoruz. Çünkü aynı değere karşılık geliyor. Bu değerin altındaki değerleri ölçemiyoruz. Mesela eksi iki Kelvin'i ölçemiyoruz. Mesela eksi iki yüz seksen üç santigrat dereceyi ölçemiyoruz. İkisi de mutlak sıfır sıcaklığın altında kalıyor. Çok basit oranlar kuracağımız termometre tipindeki sorular da bunlar arkadaşlar. Mesela diyor ki Kelvin termometresinde üç yüz on üç Kelvin okunan sıcaklık Celsius termometresinde kaç santigrat derece okunur diyor. Kelvin'de üç yüz on üç. Araya bir yere gelecek bu. Çünkü donma iki yüz yetmiş üç, kaynama üç yüz yetmiş üç. Şöyle yazdık. Bu Celsius'ta kaça karşılık gelir diyor. Aralıkları zaten eşit gözüküyor şu anda ama biz yine de yazalım. Nasıl yapıldığını görelim. Şuraya da X yazalım. Buradaki üç yüz on üç sıcaklığının kaça karşılık geldiğini biz bilmiyoruz. Zaten bize onu soruyor Celsius'ta. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Üçgendeki benzerlik gibi bir benzerlik oranı kurmaya çalışıyoruz. Şuradaki fark üç yüz on üç eksi iki yüz yetmiş üç bölü toplam fark yapıyoruz. Aynı benzerlikteki gibi. üç yüz on üçten iki yüz yetmiş üç çıkarırsanız kırk gelir arkadaşlar. Bölü toplam farkımız kaç burada? yüz. Hemen altına da yüz yazıyoruz. Aynı oranı sağdaki termometrede de yapacağız. X'ten sıfırı çıkardım. X bölü yüzden sıfırı çıkardım. O da yüz. Yüzler gidince X eşittir kırk santigrat derece okunacakmış o termometredeki değer arkadaşlar. Hemen alta geldik. Bakın benzer bir soru. Hemen onu da yapalım. Hangi sıcaklık derecesinde Fahrenheit ve Celsius aynı değeri, aynı sayısal değeri gösterir? Bu çok standart bir sorudur. Cevabını ezbere bilen öğrenciler bile vardır bunun. İkisini yine yan yana çiziyorum ama yapılışını görelim biz yine. Çünkü her zaman bu tarz sormayabilir. Biz genel bir çözüm yapacağız. Fahrenheit'te arkadaşlar dereceler otuz ikiye iki yüz on iki idi. Ee, Celsius'ta da arkadaşlar sıfıra yüzdü. Biz ikisinde de aynı sayısal değeri yani x'i göstermesini istiyoruz. Hemen benzerlik oranına bakıyorum. X eksi otuz iki yazdım. Bölü toplam farka baktım arkadaşlar yüz seksen eşittir. Farka baktım x. Toplam farka baktım yüz. Sadeleştirmemi yaptım. dokuza beş. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum arkadaşlar. dokuz x eşittir beş x eksi yüz altmış. dört x eşittir eksi yüz altmış. Buradan arkadaşlar x'i çektiğiniz zaman eksi kırkta hem Celsius hem Fahrenheit aynı sayısal değeri gösterecekmiş diyoruz. Bunlar artık biraz eski tip soru olarak kaldı arkadaşlar. Yine bunu soru olarak beklemiyoruz ama bilinmesinde fayda var. Bazı yerlerde geçiyor bunlar. Dikkat etmekte fayda var. Alınan veya verilen ısı ifadesi. Hal değişimi yoksa bu denklemi bileceğiz.
Q ısı olarak temsil ediliyor. Eşittir M çarpı C çarpı delta T ifadesiyle veriyoruz arkadaşlar ısının ifadesini. Buradaki M ne? Kütle. Buradaki C maddeden maddeye göre değişen öz ısı arkadaşlar. Delta T'de sıcaklık değişimi. Bu faktörler ısıyı etkiliyor. Hemen şöyle çerçeveleyelim. Ayırt edici özellik olan burada sadece öz ısı arkadaşlar. Diğerleri her madde için aynı olabilir. M C çarpımına da arkadaşlar büyük C ile gösteriyoruz ve buna ısı sığası adı veriliyor. Bir maddenin ısı sığası ne kadar yüksekse delta T'si o kadar az değişiyor arkadaşlar. Yani sıcaklığı zor değişiyor diyebiliriz. Şimdi geldik ısı alışverişine. Burada hal değişimi olmadan ısı alışverişini bir antrenman modunda size göstereceğiz. Şimdi diyelim ki elimizde sadece aralarında ısı alışverişi yapan A ve B gibi iki tane madde olsun. Birinin sıcaklığı T A, birinin sıcaklığı da T B olsun. T A da T B'den büyük olsun. Isı kimden kime geçecektir? Sıcak cisimden soğuk cisme geçeceği için A'dan B'ye doğru bir ısı akışı söz konusu olacak. Ama bunlar hal değişimi yoksa arkadaşlar arada bir yerde bir denge sıcaklığında buluşacaklar. O sıcaklığa da T denge sıcaklığı diyelim şöyle. Isı veren T A'dan T dengeye gelecek. Isı alan da T B'den T dengeye gelecek ve o denge sıcaklığında buluşacaklar. O saatten sonra da ısı alışverişi duracak arkadaşlar. Çünkü dengeye gelmiş olacaklar. Denklemimizi yazıyoruz. Verilen ısı A'ya ait olacak. Alan da B. Daima ısı alışverişlerinde verilen ısı miktarı alınan ısı miktarına eşit olması lazım. Bunun için de M C delta T yazacağız. Bunun için de M C delta T yazıp eşitleyeceğiz. Ama farklı M C delta T'ler bunlar. Şimdi teker teker yazmaya başlıyoruz. Kimin kütlesi? A'nın. M A. A'nın öz ısısı. Sıcaklık değişimi yerine ne yazıyorum? Büyük olandan orta olana geldiğim için büyükten küçüğü çıkarmam gerekiyor. T A'dan T dengeyi çıkartıyorum arkadaşlar. Devam ediyorum sağ tarafa. B'nin kütlesi, B'nin öz ısısı, sıcaklık küçük olandan büyük olana geldi. Yani orta olana geldi. Yine büyükten küçüğü çıkarmam lazım. T dengeden bu sefer T B'yi çıkartıyorum. İşte burada benim bulmam gereken, bana verilen her şey verilmiş ama denge sıcaklığını ben bulmaya çalışıyorum. Bulmaya çalıştığım şey T denge sıcaklığı. Buradan T dengeyi denklemlerden çekiyoruz ve bulmuş oluyoruz T denge sıcaklığını. Ve bu T denge sıcaklığı hal değişimi yoksa mutlaka A'dan küçük, B'den de büyük bir sıcaklık olması gerekiyor arkadaşlar. Isı alışverişi hal değişimi yoksa bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi bir tane örnek bir model soru yapıyoruz arkadaşlar. Sıcaklığı yirmi santigrat derece olan. Ben bunu bir grafikte göstermek istiyorum. Daha rahat gözümde canlansın. Şuradaki düşey eğri T olsun. Buraya santigrat dereceleri biz yazalım. Birinin verdiğini birinin aldığını bu grafik üzerinde gösterelim. yirmi derece şurada.
Diğerinin sıcaklığı da yetmiş dereceymiş ve her ikisi de suymuş arkadaşlar. Buna da su diyor, buna da su diyor. Sıcaklığı yüksek olan ısı verecek. Buna Q verilen dedim. Sıcaklığı düşük olan ısı alacak. Buna da Q alınan dedim ve ortak bir T denge sıcaklığında buluşacaklar. Şuraya da T denge diyelim. Hemen yapıyoruz. Verilen alınana eşit. Veren otuz gram olan su. C'si bakın burada verilmiş bir. Delta T'si yetmişten T dengeye geldiği için yine büyükten küçüğü çıkarıyorum. yetmiş eksi T denge yazıyorum. Eşittir. Diğerinin gramı yirmi gramdı. Yazdım. C'si bir. Delta T'si yerine arkadaşlar yirmiden T dengeye geldim. T dengeden yirmiyi çıkartıyorum burada. O zaman şu sıfırları atarsam iki yüz on eksi üç T denge eşittir iki T denge eksi kırk olmuş oldu. Şöyle yazalım. beş T denge eşittir iki yüz elli oldu. T dengeyi buradan çektiğimiz zaman elli santigrat derece olduğunu bulmuş oldum. Bakın yirmi derece ile yetmiş derece arasında bir sayı çıktı. Bunun da böyle olacağını zaten söylemiştik, hal değişimi yoksa. Evet gençler, ısı sıcaklık kısmının ilk videosunu bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki derste hal değişimi, ısı iletimi ve ısının yayılma yolları ile ilgili konuşacağız. O zamana kadar yine kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşürüz.